Selamünaleyküm hocalarım. Bildiğiniz üzere bugün mülakatlar başladı. Hepiniz için hayırlı olsun. Rabbim emeklerinizi zayi etmesin. Şimdi sizin için hem örnek olsun hem de aklınızda bir şablon olsun diye bugün sorulan bazı soruları bir araya getirdik ve cevaplarını sizler için hazırladık. Şimdi kısaca bunlara bakalım. İnşallah bu video sizin için yol rehberi olacaktır. İşte ne tarz ilmihal soruları geliyor, bunları görebileceksiniz. Hemen dersimize geçelim. Haccın rükünlerini sormuşlar. Bunlar ikidir. Arafat'ta bir müddet beklemek, buna vakfe denir. İki, ziyaret tavafı yapmak. <clears throat> Şartını sorarlarsa da ihrama girmek şarttır. Yine mucize kelimesinin tanımı sorulmuş. Peygamber olduğunu ileri süren kimsenin elinde doğruluğunu kanıtlamak için Allah tarafından yaratılan harikulade olaylara mucize denir. Yine irhas, keramet, istidraç ve ihanet gibi kelimeler sorulmuş. İrhas, peygamberlik görevi verilmeden önce onlarda görülen olağanüstü hallerdir. Kundakta Hz. İsa'nın konuşması buna örnek olarak verilebilir. Keramet, salih müminlerde ortaya çıkan olağanüstü hallerdir. İstidraç, küfrü ve günahı sabit kimselerde kendi isteklerine uygun olağanüstü hallerin zuhur etmesidir. Allahu Teala böylece onları daha da fazla küfre düçar kılar. İhanet, ehli istidracın bazı isteklerinin aksine dönmesidir. Örnek verecek olursak Müseylemetül Kezzab'ın tek gözü kör olan çocuğunun gözünü açmak için tükürdüğünü, yani tükürüyor gözü açılsın diye, bu sefer diğer gözü de kör oluyor. Buna da ihanet diyoruz. Zaten anlamından kodlarsınız kelimeden. Tumanine, rükû ve secde duruşunda bir müddet beklemektir. Edille-i şer'i nedir? Dinimizin hükümlerinin dayanağı olan kaynaklardır. Kitap, sünnet, icma ve kıyastır. Kütüb-i Sitte kitapları nelerdir? Buhari, Müslim, Nesai, Tirmizi, Ebu Davud, İbn-i Mace bunlardır. Sahih Buhari, Sahih Müslim, Sünen-i Nesai, Sünen-i Tirmizi, Sünen-i Ebu Davud ve Sünen-i İbn-i Mace toplam 6 tanedir. Kütüb-i Tisa'ya bakmanız sizin için iyidir. Belki sorarlar. Cünüp olan kimseye haram olan şeyler nedir? Bunlardan birincisi namaz kılamaz, Kur'an okuyamaz, Kur'an'a el süremez, Kabe'yi tavaf edemez, mescide giremez, namaz kıldıramaz değerli hocalarım. Mümin nedir? Tam anlamıyla inanan Müslümanlara denir. Kafir nedir? İnançsız ve Allah'a inanmayan kişilere kafir denir. Münafık, gösterişlik iman eden kişilere münafık denir. İnanmadığı halde kendisini mümin gösteren kişilerdir. Müşrik, Allah'a ortak koşan kişilere müşrik denir. İşte bakın mesela müşrik çok kolay bir soru gibi geliyor. İşte bunlara daha önce bakmadıysak orada heyecanla bunları yanlış yapma ihtimalimiz var. Yani ilmihale baktığınızda bu da gelmez deyip atlamayın. En ufak bilgiye dahi kolay da olsa şöyle bir göz gezdirin. Anlamlarına bakın.
Musannef, hüküm ve ihtiva eden merfu, mevkuf ve maktu rivayetlerin fıkıh konularına göre sınıflandırılarak yazılan kitaplardır. Genelde hadisten çok nadir soru gelir. Bugün yine komisyonumuz sormuş musannefin anlamını. Müdrik, dini terim olarak imama en geç birinci rekatın rükünde yetişip namazını imamla birlikte kılan kişiye denir. Lahik, namaza imamla başlayıp namaz esnasında abdestinin bozulması gibi bir durumdan dolayı namaza ara veren kişidir. Mesbuk, cemaatle kılınan namaza baştan yetişemeyip ilk rekatın rükünden sonra imama uyan kimse denir. Yani müdrik tam kılıyor, lahik namaza başlıyor ama yarısında abdesti veya başka bir şey oluyor, bozuyor. Mesbuk ise ikinci rekatta yetişiyor. Necaset, görünür durumdaki pislikleri ifade eder. Namaz kılmanın şartlarından biri de görünür durumdaki pisliklerden elbiseyi, vücudu, ibadet edilecek yeri temiz tutmaktır. Teharet temizlik demektir. Hades gözle görülemeyen nitelikteki kirliliklerin tümünü kapsar. Bunların da çeşitleri var. Onlara da bir bakmanızı tavsiye ediyorum. Vatani asli, asli yerleşim yeri demektir. Bir insanın doğup yaşadığı yer veya çalışmak üzere yerleşip geçimini sağladığı, ev alıp çoluk çocuğa ile yerleştiği yerdir. Vatan ikamet, yerleşmek maksadı ile olmaksızın 15 günden fazla kalmak üzere bulunduğu ve asli vatanından en az 90 kilometre uzaktaki yerdir. Vatani sükna, bir kimsenin 15 günden az bir süre kalmak niyetiyle bulunduğu asli ya da ikamet vatanından en az 90 kilometre uzaklıktaki yerdir. Seferilik, dinen seferi sayılacak mesafedeki bir yere gitmek üzere yola çıkan kişi yaşadığı yerleşim yerinin meskun mahallinden çıkınca misafir hükmünde kabul edilir. Bu kimse yolculuk hüküm ve ruhsatlarından yararlanmaya başlar. Buna göre yolculuğa başlayıp şehrin meskun mahallinden çıkan kimse 4 rekatlı farz namazları 2 rekat olarak kılar. Eyyam-ı Bid, bu sene değişik bir soru geldi. Hac günleri yaklaşıyor. Hac konularına çok iyi bakın hocalarım. Hac kayıtları da var şu an Diyanet'in şeyinde, gündeminde. Bunun için hacca çok iyi bakalım. Eyyam-ı Bid, aydınlık günler demek, ayın en parlak olduğu hicri ayların 13, 14 ve 15. geceleridir. Ay bu gecelerde tam olarak göründüğü ve geceleri her zamankinden daha çok aydınlattığı için bu isim verilmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem her ayın bu günlerinde oruç tutmayı tavsiye etmiş ve o günlerde oruç tutmanın senenin tüm günlerini oruçlu geçirmek gibi olduğunu belirtmiştir. Malum önümüzde Regaib Kandili var. Bu konularda iyi bakın. Oralardan da size soru gelebilir. Hatta şöyle bir hocam şu an Regaib Kandili'ndesin, bize bir sohbet et diyebilirler. Bunlara dikkat edelim. 2-3 kelime edecek kadar bilgimiz olsun. Eyyam-ı Nahır kurban kesme günleridir. Kurban bayramında kurbanın kesildiği 1., 2. ve 3. günlerdir. Azimet, insanların karşılaştığı güçlük ve zaruret hali gibi arizi durumlara bağlı olmaksızın konmuş şer'i hükümler için kullanılan fıkıh terimidir. Ruhsat, bazı mazeretlerden dolayı asli hükmün gereğine uymamayı meşru hale getiren geçici hükümdür.
Mesh, abdest ve teyemmümde bazı organlar, mest, sargı veya benzeri üzerinde yapılan hükmü temizliktir. Mest ise ev içinde ve üzerine başka bir ayakkabı geçirmek suretiyle dışarıda giyilen bir ayakkabı türüdür. Bu ikisini karıştırmayın. Yine bugün sınavlarda yoklamışlar. Mestin abdestliyken giyilmesi gerekir. Mest üzerine mesh yapılabilmesi süresi yolcu olmayanlar için bir gün bir gece, yolcular için 3 gün 3 gecedir. Bu süre mestin abdestli olarak giyilmesinden sonra abdesti bozan ilk durumda başlar. Yani ilk mesti ayağımıza giydiğimizde değil, abdestimizi ilk bozduğumuzda süresi başlıyor. Yine bunu da karıştırmayalım. Cenaze namazı rükû ve secdesi olmayan bir namazdır. Rükünleri kıyam ve tekbirdir. Yine sorulmuş ve bunun da kılışından bakın hocalarım, bunu da uygulamalar olarak gösteriyorlar. Ameli, Hanefi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhepleri vardır. İtikadi, Eşariye ve Maturidiye vardır. Sünnet-i Hüda, peygamberin genelde terk etmediği sünnetlerdir. Zevait sünnet, peygamberimizin hayatındaki bazı güzel ve örnek davranış şekilleridir. Revatip sünnetler bir düzen ve devamlılık içerisinde 5 vakit olan farz namazları ile birlikte ve belirli bir devamlılık içinde kılındığı namazlardır. Evet hocalarım, bunlara örnek olsun diye topladık sizden gelen cevaplar karşısında. Bir de Diyanet İşleri Başkanı, Başkan Yardımcıları ve çalışma şekillerini bilin. Bunlardan da sorular geliyor. Atıyorum mesela Diyanet'te hangi bölümler var? Eğitim hizmetleri, ondan sonra hac hizmetleri, umre hizmetleri. Bunu bir tabloya bir göz atın. İnternete yazın, zaten karşınıza tablo şeklinde çıkar. Onlara da ufak tefek şöyle bakalım. Özellikle başkanlarına çok dikkat edin ve başkan yardımcılarına çok dikkat edin. Onlara bakmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Rabbim yar ve yardımcınız olsun. Emeklerinizi zayi etmesin inşallah.